Herkese merhaba. Bugün oldukça kışkırtıcı bir konuyu masaya yatırıyoruz. Güç sizi farkında olmadan zehirliyor olabilir mi? Gelin bu bölümde gücün psikolojimiz üzerindeki o inanılmaz etkilerine bir bakalım ve tabii ki bu zehirlenmeden nasıl korunabileceğimize de. Hadi başlayalım. Şimdi gelin kendimize şu çok doğrudan soruyu soralım. Elinizdeki güç farkında bile olmadan sizi daha kötü birine dönüştürüyor olabilir mi? Biliyorum, bu çoğumuzun düşünmekten pek de hoşlanmadığı bir soru. Ama yüzleşmemiz gereken de tam olarak bu. Aslında bu fikir hiç de yeni sayılmaz, değil mi? Tarihçi Lord Acton'ın o meşhur sözünü hepimiz biliriz. Güç yozlaştırır, mutlak güç mutlaka yozlaştırır. Bu söz gücün içindeki tehlikeyi yüzlerce yıl öncesinden özetlemiş aslında. Peki, günümüzdeki bilimsel araştırmalar bu konuda ne diyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. İşte karşımıza çıkan ilk kavram güç paradoksu. Ve bu gerçekten de tam bir paradoks. Şöyle düşünün, bizi o güce ulaştıran şeyler neydi? Empati, cömertlik, başkalarıyla işbirliği yapma yeteneğimiz, değil mi? İşin ironik yanı da tam burada başlıyor. Gücü elinize geçirdiğiniz an, ilk kaybettiğiniz şeyler de tam olarak bunlar oluyor. İnanılmaz. Bu paradoksu en net gösteren deneylerden biri de meşhur kurabiye canavarı deneyi. Bakın olay ne kadar basit ve çarpıcı. Araştırmacılar 3 kişilik gruplar oluşturuyorlar. Birini tamamen rastgele lider olarak atıyorlar. Sonra masaya 4 tane kurabiye koyuyorlar. 3 kişi, 4 kurabiye. O fazladan kalan son kurabiyeyi kim yiyor dersiniz? Evet, tahmin ettiniz. Neredeyse her seferinde o rol kendisine sadece birkaç dakika önce verilmiş olan lider. Ama durunun dahası var. Bu liderler o kurabiyeyi yerken böyle ağızlarını şapırdatarak, etrafa kırıntıları saça saça, yani oldukça kaba bir şekilde yiyorlar. Sanki o kurabiye tamamen onların hakkıymış gibi. İşte bu davranış değişikliğinin bilimsel bir adı bile var. Hubris sendromu. Ve altını çizerek söylüyorum, bu basit bir karakter değişimi falan değil, bu gücün doğrudan tetiklediği, klinik olarak tanımlanmış psikolojik bir durum. Peki, nedir bu Hubris sendromu? Şöyle özetleyebiliriz. Güç sahibi kişilerde görülen aşırı bir gurur, kibir ve en tehlikelisi gerçeklikten kopma hali. Hani antik Yunan'da tanrılara kafa tutan kahramanların cezalandırılmasına neden olan o haddini bilmeme durumu var ya, işte o durum günümüz dünyasında liderlerin en büyük tuzağına dönüşmüş durumda. Peki bu sendromun belirtileri neler? Şimdi ekrana bir bakın, bu liste size bir yerlerden tanıdık gelecek mi? Aşırı bir özgüven, eleştiriye karşı sıfır tolerans, başkalarının ne hissettiğini umursamama yani empati kaybı ve belki de en barizi, kendi görüşlerinin mutlak doğru olduğuna dair sarsılmaz bir inanç. Çevrenizde böyle insanlar var mı?
Bu sendromun gündelik hayata yansımaları ise gerçekten çok çarpıcı. Mesela Kaliforniya Üniversitesi'nde yapılan bir yaya geçidi araştırmasına bakalım. Sonuçlar inanılmaz. Düşük model, ucuz araba kullanan sürücüler, yaya geçitlerinde yayalara yol vermek için %100 oranında duruyorlar. Her zaman. Peki lüks, pahalı araba sürücüleri? Onların sadece %54'ü durmuş. Yani neredeyse yarısı yayanın üstüne sürmeyi tercih etmiş. Sanki sahip olunan statü arttıkça temel nezaket kuralları buharlaşıyor. İş hayatında durum farklı mı dersiniz? Hiç de değil. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki üst düzey yöneticiler diğer çalışanlara göre tam 3 kat daha fazla kaba davranış sergileme eğiliminde. Nedir bu davranışlar? Toplantıda birinin sözünü kesmek, küfürlü konuşmak, siz konuşurken telefonuyla oynamak, size de tanıdık geldi mi? Peki tamam da tüm bu kaba davranışların bir bedeli olmalı değil mi? Elbette var. Ve bu bedel sadece o kişiye değil, bütün bir organizasyona fatura ediliyor. Bakın şu rakama. Yapılan bir ankete göre 800 çalışanın neredeyse yarısı, yani tam olarak %48'i bir yöneticiden veya iş arkadaşından kaba bir davranış gördüğünde ne yapıyor biliyor musunuz? Kasıtlı olarak bilinçli bir şekilde işini yavaşlatıyor ya da yaptığı işin kalitesini düşürüyor. Bu çok ciddi bir rakam. Yani varmak istediğim nokta şu. Bir liderin yaşadığı güç zehirlenmesi asla sadece onun kişisel bir sorunu değildir. Bu bir virüs gibi yayılır. Ekip moralini yerle bir eder, yaratıcılığı öldürür ve en sonunda şirketin genel performansını dibe çeker. Kısacası herkesin kaybettiği bir oyun bu. Tamam, buraya kadar tablo biraz karamsar görünüyor, farkındayım. Peki bu durumdan bir çıkış yolu yok mu? Elbette var. Neyse ki var. Çözüm iki sihirli kelimede gizli: farkındalık ve eylem. İşe önce kendimize karşı dürüst olarak başlayalım mı? Şimdi ekrandaki şu sorulara bir bakın ve kendinize dürüstçe cevap verin. Sık sık insanların sözünü kesiyor musunuz? Ekibin başarısını kendi üzerinize alıyor musunuz? Biri sizinle konuşurken telefonunuzla mı ilgileniyorsunuz? Eğer bu sorulardan birkaçına bile evet dediyseniz, belki de bu güç zehirlenmesinin erken bir uyarı sinyalidir. Ve işin güzel yanı, bilim bize harika bir ipucu veriyor. Sadece bir an durup, evet şu an kendimi güçlü hissediyorum diye düşünmek ve bu hissin davranışlarınızı nasıl etkileyebileceğini fark etmek bile beyninizde bir şeyleri değiştiriyor. Beynimizin mantıklı düşünmeden, dürtü kontrolünden sorumlu olan ön lobunu, yani prefrontal korteksini aktive ediyor. Yani sadece farkında olmak bile o otomatik pilota bağlamış kaba davranışları kontrol altına almanın ilk ve en güçlü adımı. Farkındalık cepte. Şimdi sıra eyleme geçmekte. Peki ne yapacağız? İşte bu noktada bize yol gösterecek 3 tane temel erdem var.
Bu üç kelimeyi aklınıza kazıyın çünkü bunlar gücün panzehiri. Empati, minnettarlık ve cömertlik. Başkalarını anlamak, teşekkür etmek ve başarıyı paylaşmak. Hepsi bu kadar basit aslında. Empati kurmak öyle soyut, ulaşılamaz bir şey değil. Çok somut adımları var. Mesela eski bir Facebook yöneticisinin yaptığı gibi biri sizinle konuşurken vücudunuzu ona tamamen dönerek, not alarak gerçekten dinlediğinizi gösterebilirsiniz. Ya da sadece bu anlattıkların senin için zor olmalı gibi basit bir cümle kurmak bile inanılmaz bir fark yaratır. Önce dinle, sonra çözüm öner. Minnettarlık deyince de aklıma gelen inanılmaz bir örnek var. Campbell Soup'un eski CEO'su Douglas Conant. Bu adam CEO'luk yaptığı süre boyunca her gün, ama bakın istisnasız her gün, şirkette iyi bir iş çıkaran çalışanlara kendi el yazısıyla kişisel teşekkür notları yazmış. Ve bu öyle bir iki defalık bir şey değil. 10 yıllık görev süresi boyunca yazdığı not sayısı tam 30 bin. 30 bin tane el yazısı not. Bu küçük jestlerin o şirkette yarattığı aidiyet ve moral duygusunu bir hayal etsenize. Ve son olarak cömertlik, yani başarıyı paylaşabilme sanatı. Pixar'ın Yukarı Bak filminin yönetmeni Pete Docter'a filmin başarısını sorduklarında ne yapmış biliyor musunuz? Bütün spot ışıklarını kendine çevirebilecekken o tam 250 kişilik ekibindeki herkesin ismini tek tek sayarak onlara teşekkür etmiş. İşte gerçek liderlik bu. Başarıyı ben yaptım diye sahiplenmek değil, biz başardık diyebilmektir. Görüyorsunuz değil mi? Bu üç erdem aslında bir zincirin halkaları gibi. Empati, ekibi bir araya getiriyor, minnettarlık o ekibin motivasyonunu tavan yaptırıyor. Cömertlikse sarsılmaz bir sadakat yaratıyor. Ve en sonunda sahip olduğunuz güç, başkalarına ezdiğiniz bir sopa değil, onları daha yükseğe kaldırdığınız bir manivela haline geliyor. İşte kalıcı miras budur. O halde bitirirken ben de bu soruyu size bırakıyorum. Sizin sahip olduğunuz güç arkanızda nasıl bir miras bırakacak? Unutmayın, cevap yarınlarda değil, bugün yaptığınız küçük seçimlerde gizli. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.
Bu içeriğin faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı, iş yaşamının insani yönüne dair daha fazla içerik için Mindful Kariyer Atölyesi YouTube kanalını takip etmeyi ve bizi açıklamalar bölümündeki diğer hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki görüşmemize kadar farkındalıkla kalmanız dileğiyle.